Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Bu video bir izleyici sorusuna dayanıyor. Kendisi yaygın anksiyete bozukluğu ve obsesif kompulsif bozukluk arasındaki farkları talep etmiş. Sorusu ve katkısı için kendisine teşekkür ederim. Yaygın anksiyete bozukluğu ve obsesif kompulsif bozukluk yani O K B birbirine benzer görünür gerçekten de. Tekrarlı istenmeyen düşünceler hem yaygın anksiyete bozukluğunda hem de O K B'de vardır. Ve iki hastalık da kişi kaygı hisseder. İkisinde de kişi endişeli düşüncelerini kontrol etmeye çalışır. Benzer özellikler taşısalar da yaygın anksiyete bozukluğu ve O K B bazı farklılıkları olan iki ayrı hastalıktır. Birincisi, O K B'de tekrarlı olarak istemsizce gelen düşüncelere obsesyon yani takıntı diyoruz. Bu obsesyonlar kişinin kendisi hakkındaki düşünceleriyle uyumsuzdur. Daha olasılık dışı ve çok gerçekçi olmayan konularla ilgilidir. Örneğin evdeki eşyalara belirli bir sırayla tek tek dokunmazsam başıma kötü bir şey gelecek. Çöp kutusunun yanından geçtim ve çaresiz bir hastalığa yakalanacağım. Ütüyü fişten çektim, bunu gördüm ama emin değilim. Üç kez kontrol etmeliyim gibi. Bu obsesyonlar kişiye mantıksız ve saçma gelir genellikle. Benzer şekilde obsesyonlar genellikle birkaç konu üzerinde sabittir ve dar bir yelpazededir. Mesela kirlenmek ve bulaşla ilgili veya şüphe ve saldırganlıkla ilgili olabilir. Bu düşünceler yaygın anksiyete bozukluğundaki endişeli düşüncelere göre daha sabitlerdir ve gün içerisinde sık sık değişmezler. Oysa ki yaygın anksiyete bozukluğunda kaygılar gerçek hayata daha uygundur. Yani daha çok gerçek dünya kaygılarıyla ilgili. Ve bu kaygılar çok daha geniş yelpazededir. Hastaların düşünceleri iş, okul, aile, ilişkiler, sağlık, maddi sorunlar gibi gerçek hayattaki kaygılara odaklanma eğiliminde. Paramı kaybedersem, ya işten kovulursam, sınavı geçebilecek miyim, maaşım ay sonuna yetecek mi, arkadaşım bana kızdı mı? Aslında bunlar hepimizin belli bir ölçüde endişelendiği konulardır. Ancak yaygın anksiyete bozukluğunda bu endişeler abartılıdır ve hayatı olumsuz etkiler. Ayrıca hastanın gün içerisinde kaygılandığı konular hızlıca değişebilir. Çocuğunuzun okuldaki başarısı hakkında endişe duyuyorken bir saat sonra yarınki doktor randevunuzla ilgili endişelenebilirsiniz. Yaygın anksiyete bozukluğu ve O K B arasındaki ikinci bir fark hastanın düşüncelerine verdiği davranışsal tepkidir. O K B'li kişiler istenilmeyen düşüncelerine karşı çok sayıda kompulsiyon yani zorlantı dediğimiz tepkiler sergilerler. Bunlar takıntıların yarattığı kaygıyı azaltmak veya ortadan kaldırmak amacıyla yapılan davranışsal veya zihinsel eylemlerdir. Örneğin sık sık el yıkamak, sürekli ocağı kontrol etmek, belirli bir nesneye dokunmak, zihinden sayı saymak gibi.
Oysa ki yaygın anksiyete bozukluğunda kompulsiyonlar çoğunlukla görülmez. Sadece bazı hastalar belirgin kompulsif davranışları sergilemese de kaygılı düşüncelerle baş edebilmek için gizli zihinsel kompulsiyonlar yapabiliyorlar. Örneğin eğer işini kaybederse daha az endişelenmek için zihinde takıntılı bir şekilde para planlamaları yapabilir. Veya eğer hastalanırsa daha az endişelenmek için zihninde sürekli arayacağı kişinin telefon numarasını döndürebilir. Yine de yaygın anksiyete bozukluğunda bu eylemler O K B'li bir hastadaki kadar belirgin değildir. Törensel davranışlar ve ritüeller görülmez. Hasta daha çok uzun uzun düşünüp durur. Ancak O K B'li bir hasta el yıkama, ocağı kontrol etme gibi davranışları belirgin ve açık bir şekilde sergiler. Son olarak psikiyatride eş tanılar çok sıktır. Yani bir ruhsal hastalığınız varken aynı anda ek bir tane daha olması durumu. Yani hem O K B hem yaygın anksiyete bozukluğu olabilirsiniz. Her ikisinin tedavisinde de öncelikli olarak antidepresan ve antipsikotik ilaçları ve psikoterapiyi kullanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.